Öyle.
E, ne olacak peki? Ne yapacağız? Nasıl yardımcı olabiliriz? Bence olabiliriz.
Ben dedim ki bir uyuyayım uyanayım. Bugün daha uyumadım ya.
Daha hazmedemedim diyorsun.
Uyuyunca her şey geçecekmiş.
Evet. Uyuyayım bir yeni.
Dışarıda arıyor mu seni?
Ben dedim, ben dedim ki bir üç gün uyu her şey resetlensin. <laughs>
Arıyor. Ama arayınca da yanlış bilgiler veriyormuş işte.
Evet.
Gördünüz.
İşte insanoğlu.
Gördük beraber.
Ararsın suçlusun, aramazsın suçlusun. Yanındayım Fatih.
Eyvallah kardeşim.
Yanındayım Eylül.
Valla yanındayız Eylül. Diren Eylül. Yani çünkü <clears throat> bir kere gece dışarı çıkarken haber vermemek. Hani nasıl olsa nereden duyacak kardeşim gibi böyle.
Ben onu her çıktım, her yere gittim haberi var.
Dememişsin Fatih, biz mi-
Her yere, her yere gittiğimden haberi var. Daha öncelerde de var. Ben hep söylerim. Ben hiçbir zaman ondan gizli saklı bir yere gitmedim.
Eylül mü uyuyordu da aklında kalmadı.
Hepsini biliyor.
Yok anlattığım gibi oldu da o şey.
Ya ben bir kere bilgide bir yanlış var.
eksik söylediğini-
Ben hiçbir zaman gece sonu kahve içmem.
<laughs>
Ya ben hiçbir zaman bunu beni tanıyan herkes bilir.
Ona takıldı ya.
Herkes bilir.
Orada bir kere Türk kahvesi ben hayatta içmem.
Ama demek ki ihtiyaç hasıl olmuş ki orada sana söylediler, sen de öyle mi?
Yok ben ihtiyacım olsa içmem. Churchill içerim. Yani Türk kahvesi falan hiç.
Bak bak bunu söyleme. Bu tam tam yani hani ortamcı dedi.
Hayır yani Şeyi yok.
Nevrin döndü ama yani hakikaten.
Karşılığı yok.
Karşılığı yok. O ben değilim diyor.
E, Türk kahvesi içmem.
Ben rüya gördüm. Evet.
Sen, sen Osman'la mı konuştun acaba?
Yo. Hayır Fatih'le konuştum. Hatta Barış'la falan konuştuk dedi telefonda. Şimdi kapattık dedi. Sonra çorba içeceğiz bir ayılacağız dedi. Ben yani- Hatırlıyorsun değil mi Fatih?
Fatih hatırlıyor mu bu söylediklerini?
Seninle konuştular değil mi?
Fatih- Fatih hatırlamıyor galiba.
Barış'la, Barış'la konuştuk.
O yüzden diyorum Yani Fatih'in ne dediğini hatırlamıyor olabilir.
Barış'la konuştuk.
Ya hayır arkadaşlar hatırlıyorum.
Söyledim.
Senin hatırlaman, ben sana inanıyorum. Ya sana inanırım yani.
Fatih hatırlamıyor.
<laughs> İkinizden birine inanmam gerekiyorsa tabii ki sana inanırım. Ama yani sen niye...
Hayır ben telefonla konuştuk onunla. Ona ben bir şey içeceğiz dedim. Ben Türk kahvesi içeceğiz demedim.
Ama Osman'la yani bir yere git bir yere gittiğin yerleri söylememişsin. Ya sen hangi akla hizmet, fotoğrafın çekileceğini, hele hele Osman'ın seni gömeceğini hiç nasıl düşünmedin?
Ya, o gittiğim yerler çok spontane gelişti. Ya Osman'ın öyle bir şey yapacağını hiç düşünmemiştim.
<laughs> İşte o yüzden
Osman'da bir sıkıntı vardı yani ben e, bilseydim zaman öyle bir şey olacağı hayatta oraya gitmezdim.
Başka burada Fatih'le dışarı çıkan var mı?
Bir kere, iki kere çıktım.
Anlat Cemal.
Aa ben de bir kere çıktım.
Ee, şöyle bir kere e, arada çıkmıştık.
Aa.
Bizim Yalova'ya geldi. Bir kere de burada Barış ben Fatih çıkmıştık.
Aynen, çıkmıştık.
Ben toplantı çıkışı çıktım.
Gayet efendi, nezi, nerede durması gerektiğini bilen, e, saat geç olunca eve gitmesini de bilen birisi.
Evet.
Kaçta gidiyor mesela geç?
Ya ben dokuzda eğlendim. <laughs>
O çok erken çıktı o gün.
Sen hiç senden haber yok. Barış söyle ne oldu?
on bir on ikide biz eve gittik o gün.
on ikide falan çıkmış Gökhan. Kokoreç falan yedik.
Geç
Yemek yedik, evimize döndük yani.
Yemek yedik.
Başka bir yere gidilmedi.
Maçka, Maçka'da oturduk.
Yok.
Maçka Parkı'nda, hatta parkta oturduk yani.
Son
Böyle çimenlerde üç kişi. Cemal, ben, Fatih.
Biz de kahve içmeye gitmiştik Nişantaşı'nda.
Güzeldi o zamanlar.
Ne, ne, ne geyiği yaptın? Ne sohbet vardı mesela? Konu neydi?
Normal kendi aramızda.
Ne mesela?
Vallahi her şey vardı Öykü Hanım orada. <laughs> Yani.
Hani ev konuşuldu mu? Mevzu var mıydı?
Vallahi Öykü Hanım çok eski olduğu için hatırlamıyorum ben.
Bak sen.
Fatih bize
o bayağı o bayağı eskiydi.
Bayağı eski.
Fatih derdini anlattı mı? O sıralar ne yaşadı?
O bayağı eskiydi. Yani
Ha.
Çok eski yani.
şöyle eski, ilk ilk
Ha.
İlk part.
kırk sekizdeydi.
Hmm.
Ee,
Hatta yirminci bölümler falandı da.
Dertler derya olmuşken diyorsun.
otuz falan evet, o zaman bayağı herkes dolmuştu.
yirmi otuz arası.
Herkes konuşmuştuk falan yani.
Hmm. Ne olacak Eylül?
Bilmiyorum Öykü Hanım, gerçekten kafamı toplayamıyorum.
Peki ev ortamı müsait mi sizin böyle bir yeniden filizlenmeye, böyle dallanmaya, budaklanmaya?
Müsait gibi.
Ya sanki öyle görünüyor değil mi?
Evet. Bana da öyle geldi ama işte ben tekrardan o gücü kendimde bulabilir miyim bilmiyorum.
Bulursun, bulursun.
İnşallah bakalım bir uyuyayım.
Sen, sen kaplumbağasın, sen bunu bulursun.
<laughs> Öykü Hanım bir de öyle söyledi bana.
Ninja Turtle.
çok güldük orada kaplumbağa muhabbetine.
<laughs> Sen bulursun. <laughs>
Sonraki espriyi duydunuz mu benim?
Ya oraya girmek istemedim.
Değil mi? Girilmesi gerek Öykü Hanım.
Yani orası zaten kesecek, uzatma bence.
Harikasınız siz ya.
Bence oraya girecek bir kadın değilsin sen.
Harikasınız yemin ederim. Ona gülmeleli.
Yok Öykü Hanım onu şey için söyledim de evet beni kaplumbağaya benzetti.
Gülmeleli. Gülünecek bir yer değil orası.
Diyor ki uzatamıyorum hemen kabuğuna çekiliyor diyor.
Benim, benim benzetmem çok doğru değil miydi ama?
Kızacağım çünkü.
Tam yerindeydi.
Ben bile güldüm yani.
Bunu yaşayan sen ne duvarlardan, sana duvarlara seke seke değil mi?
Evet.
Çarpa çarpa ne oldu? Kaplumbağa güzel, tatlı bir şey, ben çok severim.
Ya ben hayvan olarak değil de o anlatmak istediği şeyi <laughs> mantıklı buldum.
Ya çok alemsin. Kirpi, ya kirpi diyor o da orada. Artık hayvanlara benzetmeyin.
Kirpiyi ben...
Tatlı bir şeye benzetiyor yani.
Ben kirpi gibi oluyor bazen dedim.
Hani onu deyince de olmuyor ya.
Şakalaştık zaten.
Vallahi biz senin bu o kabuğunu kıracağız. Ben çok azimliyim bu konuda. Hiç vazgeçmem.
Fatih en son çekici alıp vuracak o kaplumbağaya.
Ee, vazgeçmem. Kırılması için de her türlü ortamı zorlarım yani.
Tamam.
Oynadın mı sen sandalye oyunu? Niye Fatih oynamadın?
Benim eteğim var diye oynayamadım.
Ha, eteğim oynayamadı. İzin mi vermedi?
Yok ben kendim dedim ben oynayamam diye.
Hmm. Peki.